Çocuklar, hikaye etkinliğimiz için hikaye merkezimiz, merkezimize oturalım. Kolları bağlayıp çiçek olalım. Şimdi ilk önce size parmak oyunu öğreteceğim. Bu hayvanın ismini bilen var mı? Evet, örümcek. Aferin size. Şimdi örümcek parmak oyunumuzu oynayalım. Bak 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 bak, bir örümcek duvara çıkmış tırmanıyor. Ağları örüyor, örümcek gülüyor, bir o yana bir bu yana sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Çocuklar, şimdi bu parmak oyunumuzu gelip benimle birlikte arkadaşlarına söylemek isteyen var mı? Evet, aferin size, teşekkür ederim. Şimdi de size bugün okuyacağım hikayemizin ismi Tonton ile Pompon, Kavramlar Dünyasında. Pompon ile Tonton'un çocuk parkında yaşadıkları çok hoştu. Onları ballandıra ballandıra anlatmamı ister misiniz? Parka girince salıncağın boş olduğunu gördüler. Tonton, salıncağa koşalım. Kim birinci olursa önce o binsin dedi. Bir, iki, üç diye saydılar. Sonra da koşmaya başladılar. Çocuklar, sizce salıncağa kim önce binecek? Uzakta olan mı yoksa yakında olan mı? Salıncağa daha yakın olan Pompon yarışı kazanmıştı. Salıncağa önce o binecekti. Tonton da onu sallayacaktı. İki arkadaş salıncağa bindiler. Birbirlerini salladılar. Sallansınlar bakalım. Peki çocuklar, Tonton salıncağın önünde mi arkasında mı? Evet, Pompon salıncağın önünde. Peki Tonton salıncağın önünde mi arkasında mı? Evet, Tonton salıncağın arkasında. Teşekkür ederim. Salıncakta çok oynayan iki arkadaşın gözü yeni oyunlardaydı. Tonton, kum havuzuna kadar koşalım bakalım. Bu kez kim birinci olacak dedi. İki arkadaş yan yana durdular. Bir, iki, üç dediler. Koşmaya başladılar. Kum havuzuna ilk giren birinci olacaktı. Acaba kim birinci oldu? Çocuklar, havuzun içindeki kim?
Pompon. Aferin size. Peki Tonton kum havuzunun içinde mi yoksa dışında mı? Evet, Tonton havuzun dışında. Aferin size. Hızlı, zayıf ve hızlı olan Pompon bu yarışı da kazanmıştı. Koşuda Tonton'u geçip kum havuzuna önce girdi. Tonton, ama bu haksızlık, sen arkamdan yarışa başlamalıydın dedi. Pompon arkadaşının darıldığını anladı. Tonton'a, hadi suratını asma, gel tahterevalli, tahterevalliye binelim dedi. Tonton'un yüzü birden güldü. Tahterevallinin bir ucuna Tonton, öteki ucuna Pompon bindi. Tonton bildiğiniz gibi ağırdı. Biri aşağıda kaldı, diğeri yukarıda. Tonton'un neşesi yerine gelmişti. Pompon'a bakıp gülüyordu. Resme göre kim aşağıda çocuklar? Tonton. Neden? Çünkü Tonton daha ağır. Pompon yukarıda kaldı. Çünkü Pompon hafif. Aferin size. Oyunlar hiç biter mi? Bitmez. Bu kez de saklambaç oynamaya karar verdiler. Tonton ebe oldu. Pompon da saklandı. Tonton yüzünü ağaca döndü, ona kadar saydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum sobe, saklanmayan ebe dedi. Çocuklar, resme göre Tonton'un önü nereye bakıyor? Ağaca. Aferin size. Tonton saymayı bitirince saklanan Pompon'u aramaya başladı. Onu kesin yakalayacak, ebeleyecekti. Haydi bakalım. Tonton resme göre ileri mi yoksa geriye mi yürüyor? Evet, teşekkür ederim. İleri. Pompon hiçbir yerde görünmüyordu. Acaba nereye saklanmıştı? O kadar aradı. Bakmadığı ağaç arkası bırakmadı. Ama Pompon ortada yoktu. Sağa sola bakarak yürüyordu. Hay Allah! Karşısına iki yol çıktı. Şimdi ne yapacaktı? Sol kolunu kaldırdı. Sağdaki yola girdi. Yürümeye başladı. Yürüsün bakalım.
Tonton bir ağacın önüne geldi. Ağaçtan sesler geliyordu. Hay dedi. Pompon bu ağaçta saklanıyor. Ağaçtan yukarıya tırmanmaya başladı. Oysa Pompon yandaki ağaçtaydı. Onun yukarıya tırmandığını görünce hızla aşağıya inmeye başladı. Buyurun bakalım. Çocuklar, ağaçtan yukarıya tırmanan kim? Tonton. Aferin size. Ağaçtan aşağıya inen kim? Pompon. Aferin çocuklar. Pompon ağaçtan inince koşmaya başladı. Tonton da onu kovalamayı sürdürdü. Pompon kum havuzuna girdi. Tonton da arkasından ama bir türlü Pompon'a dokunamadı. Onu ebe yapamadı. Pompon kardeş koştu koştu ağaca dokundu. Sobe dedi. Tonton soluk soluğa kalmıştı. Arkadaşını tebrik etti. Gerçekten iyi bir yarışçısın. Unutma ama bu yarışmanın ikincisi benim dedi. Çocuklar, resme göre yarışmacının, yarışmanın birincisi kim oldu? Pompon. Aferin size. Çocuklar, beni çok güzel dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendini alkışlasın. Doktor Meral Kılıçözlü Anaokulu, Emine Doğançay.